Batuga, Göktengrime alkışlar olsun. Yeniden doğduğunu görmek beni çok mutlu etti. Beni sevmezsin bilirim. Yaşadığın her şeyin sorumlusu olarak beni görürsün. Her ne kadar kabul etmesen de sen benim üçüncü oğlumsun.
Sen yaşadığım değil, yaşayamadığım her şeyin sorumlususun. Iskaladığım bütün sevinçlerin sebebi sensin. Hem unutma ki Ulu Yargı bu it barak belası yüzünden ertelendi. Onları geldikleri yere geri gönderir göndermez ilk iş seni yargının önüne çıkaracağız. Ama merak etme. Yargılanmadan kılına bile zarar gelmeyecek. Önce Ulu Yargı'nın karşısına çıkacak. Sonra yaptığın her şey için tek tek en ağır cezayla cezalandırılacaksın.
Batuga.
Sus. Han babam ve kandaşlarım bu durumdayken bu konuyu daha fazla konuşup Göktengri'yi öfkelendirmek istemem.